Girebilir miyim?
Giremezsin deme opsiyonun var mı?
Ağrı var mı?
Yok, iyiyim.
Nasıl oldu bu?
Yarın gerekli tüm özürleri dilerim. Bir daha da tekrarlanmaz. Eğer duymak istediklerim bunlarsa...
Değil. Bak, annene kızmış olabilirsin. Ya da ben başkalarının yanında sana bağırmış olabilirim.
Sen ne zamandan beri beni düşünüyorsun ya?
Ben seni düşünmeyi hiç bırakmadım ki Ali. Hiç. Altı yaşında o bisikletten düştüğünde neydiyse bugün de aynen o, değişen bir şey yok.
Güzel anı. Hani beni zorla bindirip sonra söylemeden tutmayı bıraktığım bisiklet. Yere düşüp ağlayınca da kızmıştın. Kendin kalk diye. Bu mu anlatacağın anı? İyiymiş.
İnsan hayatta gerçeklerle yüzleştikçe karakter sahibi olur. Düşersen kendin kalkacaksın.
Altı yaşındaydım. Altı. Ben babamın tuttuğunu bilerek bindim o bisiklete. Sen ne yaptın? Bıraktın. Ben böyle bir hayatı yaşamak istememiştim.
İnan ki çabalıyorum ben Ali. İnan. Seninle eskisi gibi olab...
Tedavi ol o zaman.
Ne tedavisi?
Yardıma ihtiyacın var, görmüyor musun? Hastasın. Kendi kendini tedavi edemezsin, edemiyorsun işte. O insanlara acıyorum, seni tanımıyorlar.
Bak yarın bir gün o kadınla evleneceksin. İnan senin için iyi olmayacak.
Evlendik biz.
Ne?
Evlendik. Hastaneye gelmeden önce.
Allah mesut etsin. Yalnız bırak beni lütfen.